Son zamanlarda koronavirüs vakalarındaki artış sebebiyle alınan önlemleri daha da artıran Ulaşım A.Ş ekipleri dezenfekte işlemlerini her gün yapıyor. Ulaşım A.Ş araçların temizlik işlerinden sorumlu Emin İlhan yaptığı açıklamada vatandaşların daha güvenli bir ulaşım sağlaması için sürekli dezenfekte işlemi yapıyoruz dedi.
Araçlarımızı günlük sabit makine zaten Ulaşım AŞ'nin makinesidir. Günlük standart araçlar dezenfekte kimyasal ilaçlarımızla, su katkılı kimyasal ilacımızla aracımızı en ince noktasına kadar temizliği ve dezenfektesi yapılıyor. Araçlarda herhangi bir sorun, şoförün herhangi bir şüphe duyduğu durumlarda, mesela araçta birisi öksürdüğü zaman dahi olsa istediği saatte, istediği dakikada aracın ilaçlanması, dezenfektanı yapılıyor. Düzceli halkımızın, Düzceli hemşerilerimizin daha rahat, daha hijyenik bir ortamda ulaşım sağlayabilmesi için bu şekilde sürekli ilaçlamasını, temizliğini yapıyoruz.
Ulaşım A.Ş şoförü Saffet Sine ise yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Her gün ilaçlama yapılıyor. Ayakta yolcu almıyoruz. Yolcu memnuniyetinde gayet yolcu memnun olursa biz de memnun oluyoruz. Bazı vatandaşlarımız araçta öksürüyor. Biz tedbir amaçlı durağa yönetime geliyoruz. Yönetime bildiriyoruz. Yönetim hemen ilaçlama, dezenfekteyi yapıyoruz. Kendi araçlarımızda da zaten dezenfektelerimiz var. Gönül rahatına kullanabilirler. Hiç sıkıntı yok. Yani her gün dezenfekte. Yani vatandaş öksürüyor, öksürebilir. Yani öksürdüğü zaman biz kontrol amaçlı yönetime geliyoruz. Yönetimde hemen dezenfekte yaptırıyoruz araçları. Ayakta yolcu, bizim yolcumuz zaten Allah razı olsun. Yani o şey hoş karşılıyorlar.